Burası İstanbul Küçükçekmece Halkalı İnönü Mahallesi Gümrük Tır Yolu üzeri. Bu yol daha öncesinde yoktu. Uzun bir süre iki bin on civarı yapıldı. Burada normalde mahalle vardı. Mahallenin e, üst kısmında apartmanlar vardı. Burası boştu. Tır yolu olarak yapıldı. Gümrük yolu ve sonra gümrük kapandı burada. Ve burada ciddi bir ışık ve e, sinyalizasyon ya da üst geçit, karşıdan karşıya geçiş sorunu var. Ve burada o yüzden araçlar şuradan dönüp yolu ters yöne girmeye çalışıyorlar. Veya insanlar karşıya karşıdan karşıya geçerken ciddi sıkıntılar oluşuyor. Burada ölümlü kazalar oluyor. Yayalara çarpmalar da çok fazla. Ee, karşı taraf İnönü Mahallesi. Burası Halkalı Merkez Mahallesi diye geçiyor. Ee, bu yolun normal şartlarda e, Papaz Köprüsü'nün oradan, yani e, Basın Ekspresi'nin oradan tünel olarak yapılıp arkada e, Kanarya, Söğütlü Çeşme dediğimiz kısımdan çıkması gerekiyordu. Yani tünel olarak yapılsaydı böyle bir sıkıntı olmazdı. Burada her gün ciddi e, kazalar oluyor neredeyse. E, ve e, aynı zamanda ciddi bir trafik sıkışıklığı da oluyor. Bir yol korunabilir ama e, yetmediği için, örneğin bakın karşıdan tırlar geliyor. Hala gümrük tır yolu kapansa da, gümrük kapansa da burada tırlar hala kullanıyor burayı. Çünkü aşağıda tır garajı var. Bakın burada tırlar park etmiş hatta. Bu yol yetersiz. İki mahalleyi de bıçak gibi böldüğü için de e, üst geçitler de olsa da insanlar karşıdan karşıya geçiyorlar yoldan. E, bu yolun bir an önce Papaz Köprüsü e, Basın Ekspres tarafından tünel yapılıp arkadan dediğim gibi şu bölgeden e, e, Söğütlü Çeşme Kanarya bölümünden çıkması gerekiyor. Şu anda bir ciddi kaza oluştu. E, bir Doblo bir minibüsle çarpıştı. E, burada ciddi kazalar her zaman oluyor. Mesela ben şu apartmanda oturuyorum. Burada her zaman bam güm diye sesler duyuyoruz. E, çünkü böyle gelip dönmeye çalışıyorlar veya ışığa yetişmemek, şey almamak için karşıya hızla geçiyor buradan, şuradan gelen araçlar. O zaman e, karşıdan gelenler de aşağıdan ışığa, aşağıdaki ışığa kalmamak için hızlı gittikleri için şu yüz metrede, e, elli metrede aşağı yukarı iki tane ışık var. Yani birinci ışıktan kurtulan araç hemen gaza basıyor. E, yüz kilometre hızlarla neredeyse buradan gelip bu ışığı ikinci ışığa kat, e, e, yakalanmamak için hızla gitmeye çalışıyor şöyle yukarı. Veya şuradan gelip terse dönüyor. Veya şuradan gelen de şu ışıktan e, Kurtulmak için hızla karşıya geçiyor. Oradaki de aşağıdaki ışığa kapı e, yakalanmamak için üstten gelen de gaza basıyor. Yani tam bir kaos ve e, ölüm noktası olarak dizayn edilmiş gibi gözüküyor bu nokta. Ee, dediğimiz gibi bunun çözümü de mahalleli çok tepki göstermedi ama aşağıdan e, tünel, Papaz Köprüsü'nün oradan bir tünel yapılıp üstten çıkması gerekiyor. Ee, Kanarya'dan, Söğütlü Çeşme'den. Çözüm o, yoksa burada çok ciddi kazalar oluşacak ve trafik sıkışacak. Özellikle bu aralar pazartesileri, salı, çarşamba çok ciddi e, gürültü kirliliği, korna, e, trafik sıkışıklığından dolayı. Halbuki normalde burası sakin bir mahalleydi. İnönü Mahallesi ve Halkalı Merkez Mahallesi. Şu anda tam bir şu otoyol gibi tasarlanan üç şerit, üç gidiş, üç şerit de geliş olduğu için araçlar da çok rahat gaza basıyorlar. Çok ciddi e, ölümlü kazalar da oluyor burada. Bunun bir an önce çözülmesi lazım.